İşte benim kum havuzum. Merhaba, benim adım Alisa. Burası da benim kum havuzum. Bak, bu da benim kepçem. Ben kepçe ile çukur kazıyorum. Aa, aa, burada bir şey var. Bak, bir bakayım. Oh, bu bir araba parçasına benziyor. Hem de mavi bir araba parçası. Bu burada dursun. Bakalım başka bir şey var mı burada? Evet, bir parça daha var. Acaba başka parçalar da var mı? Kazmaya devam edelim. Aa, iki parça daha var. Bir bakalım bunlar ne? Aa, bunlar da pembe arabanın parçaları. Aa, bir şeyler daha var. Bir bakalım bunlar da ne? Bunlar da yeşil arabanın parçaları. Haydi şimdi bu parçaları birleştirip araba yapalım. İlk başta bu yeşil parçayı koyalım. Sonra bu yeşil parçayı koyup birleştirelim. İşte araba oldu. Şimdi de mavi arabayı birleştirelim. Bu bir parçası, bu da ikinci parçası. Bu da bir araba oldu. Son arabamızı da yaptık. Haydi kaç tane araba yaptığımızı sayalım. Bir pembe araba, iki mavi araba, üç yeşil araba. Biz tam üç tane araba yaptık. Haydi şimdi arabamızı sürelim. Aa, araba gitmiyor. Arabamız neden gitmiyor? Sen biliyor musun? <gasps> Bak, bak kepçenin tekerlekleri var. O yüzden gidebiliyor. Ama arabaların tekerlekleri yok. Ama burada başka bir parça bulamadık. Bence gidip tekerleklerini arayalım. Hadi sen de gel benimle. Acaba havuzda bulabilir miyiz parçalarını? Aa, bir tanesini buldum. Ben şimdi tekerleği oltayla tutacağım. Yakaladım. Evet, geliyor, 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 geliyor. Bak, ben ilk tekerlekleri yakaladım. Tekerlekleri kovaya koyalım. Ve bir daha atalım.
<gasps> Bir şey tuttum. Çekelim, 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 çekelim. <gasps> Bak, teker yerine balık tuttum bu sefer. Bak, bu çok güzel bir turuncu balık. Balığı havuza geri bırakalım, yüzsün. Bir daha deneyelim. Belki bu sefer tekerlekleri buluruz. Bir şey yakaladık gibi geliyor, geliyor, geliyor. Bakalım bu ne? Bu tekerlek. Bir daha deneyelim. Bir tane daha tekere ihtiyacımız var. Aa, oltayı düşürdüm. Biz şimdi nasıl bulacağız tekerleri? Nasıl çıkartacağız? Ama benim balık süzgecim var. O yüzden bununla aramaya devam edebilirim. Ben sanki bir şey yakaladım. Bakalım bu ne? Bak, bu bir ördek. Ördeği havuza geri bırakalım, yüzsün. Sanki bir şey takıldı ağımıza. Aa, gördün mü? Tekerleği bulduk. Artık araba yapabiliriz. Bakalım yeterince tekerimiz var mı? Bir, iki, üç. Üç tane var. Hadi kum havuzuna gidelim. Oh, yağmur başladı. Arabaları alıp eve gidip evde yapalım. Hadi gel benimle. Oh, az kalsın ıslanıyorduk. Neyse, hadi arabalarımızı yapalım şimdi. Bana bu arabaları toplamada yardımcı olabilir misin? Bak, bu arabanın tekerlekleri pembe. O yüzden pembe parçaları kullanacağız. Bu birinci pembe parça. Bu da ikinci pembe parça. Ve pembe arabamız hazır. Haydi şimdi de yeşil arabamızı toplayalım. Bak, yeşil araba da hazır. Bu da son mavi arabamız. Bu birinci parçası. Bu da ikinci parçası. Bu arabamız da hazır. Bak, arabalarımız hazır. Hadi gel beraber sayalım. Bir pembe araba, iki yeşil araba, üç mavi araba. Biz tam olarak üç tane araba topladık. Haydi biraz oynayalım.
Bütün arabalarımızın parçalarını bulduk ve topladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.